Arkadaşlar merhaba. Yeni videolar yüklüyorum. Bu bir günün içinde kaç video attım diye sorarsanız bir günün içinde 5 video, 6 video atıyorum yani. Sizin için. Bir de okula gidiyorum. Bugün daha ilk başlangıçtı. Hala kar devam ediyor. Hatta göstereyim. Daha çok yükseliyoruz arttıkça. Siz de takip edip abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Etmeyenlerin de canı sağ olsun. Ne diyeyim artık, izlesinler onlar da. Yorum atsınlar en azından. Yorumlar açıksa. İşte şimdi karı merak edenlere yeniden kar göstereyim. Bekleyin. Ama daha çok soğuklaştı hava. İşte bir de ben... Aa, arabalar çıkmış. Bakın arkadaşlar göster. Bakın arkadaşlar, arabaların izi bütün bunlar arkadaşlar. Ondan sonra zaten süremde.